Ben Sinem Sandıkçı Gökçen, L'Oréal Türkiye Ülke Müdürüyüm. Son üç senedir L'Oréal'in hem Türkiye operasyonuna hem de ekiplerine büyük bir tutkuyla liderlik ediyorum. Kendimi de tutkulu bir güzellik profesyoneli olarak adlediyorum. Pazarlamada aslında bir satranç oyununda gibisiniz. Hep rakip ne yapacak? Bir sonraki hamle ne olacak vesaire bunu tasarlıyorsunuz. Bir anda satışa geçiyorsunuz ve orada artık günlük bir savaş başlıyor. Her sabah neye uyanacağınızı bilmiyorsunuz. Her müşteriniz size yepyeni krizler, yepyeni sorunlarla geliyor ve bunu çözmeyi öğreniyorsunuz. Ürün geliştirirken bir orkestra şefisiniz. Çünkü laboratuvarlar, satış ekipleri, fabrika, üretim tesisleri hepsini koordine etmeniz, dolayısıyla yaptıkları işi çok iyi bilmenizi gerektiriyor. Ben bir taraftan çok pozitif olduğum için hep böyle hata yaptım demek yerine Mandela'nın lafı gibi asla kaybetmem, ya kazanırım ya öğrenirim diyorum. O yüzden de başarısızlık hikayelerini başarıya çevirmek çok çok daha kritik ve günümüz dünyasında en gerekli yetkinliklerden bir tanesi. Kızımdan en çok ne öğrendim diye düşünecek olursam ondan hayır diyebilmeyi öğrendim. Çünkü ben hayır deme konusunda çok iyi değildim ama hem onun bana yaptığı yansımalardan, beni gözlemleyerek bana verdiği geri bildirimlerden aldım. Hem de aslında o bana hayır dedikçe onun ne kadar daha sağlam bir şekilde durduğunu gördüm. Ben değerleri çok önemsiyorum ve kendi değerlerimi önceliklendirdiğimde bir numaraya adaleti koyuyorum. Mesela adil olmayan hiçbir ortamda e, mutlu olamam ve var olmak istemem. İkinci olarak sürekli gelişim ve aslında potansiyeli ortaya çıkarma peşindeyim. O yüzden de bu beni hem kişisel anlamda hem profesyonel anlamda hep daha iyiye gitmeye, yeni şeyler öğrenmeye, yeni keşifler yapmaya zorluyor. Üçüncüsü de yaptığım şeyin çok daha büyük bir anlam ifade etmesi benim için çok önemli. Ben bugün sadece bir güzellik ürünü satmıyorum aslında. İnsanların hayatını güzelleştiriyorum diyebilmek. Keza aktif vatandaş olarak ben topluma bir fayda sağlıyorum, dünyayı daha iyi yapıyorum diyebilmek benim için çok önemli. Herkese de aslında değerlerini çok erken yaşta oluşturmaları konusunda e, naçizane tavsiyede bulunuyorum. Çünkü neden? Biz çok sayıda yol ayrımına geliyoruz bu hayatta. Özel hayatımızda da, profesyonel hayatımızda da ve bizim dönüp bakacak bir e, kuzey yıldızına, bir e, kılavuza ihtiyacımız oluyor. Ben kendi metodolojim olarak her zaman değerlerim doğrultusunda karar vermeyi çok önemsiyorum ve bu değerlerin de biraz jenerasyondan jenerasyona geçtiğine inandığım için de kendi değerlerimi hem çekirdek aileme hem de benden sonraki nesillere iletebilmek adına çaba gösteriyorum. Öz şefkat benim pandemi döneminde aslında ilgilenmeye başladığım konulardan bir tanesi ve çok da ilgi duyduğum, sonrasında kendimi geliştirmeye devam ettiğim alanlardan bir tanesi. Aslında şunu söylüyor bize: en yakın arkadaşınmış gibi elini kalbine koyup kendini telkin etme yöntemi. Yani o zamanki aklınla, o zamanki şartlarınla doğru olanı yaptın gibi bir telkin mesela öz şefkat. Neden? Aslında bazı arkadaşlarım bunu şöyle tanımlıyor.
E, kurtarma maskesini önce kendine takmak, ilk yardım maskesini. Çünkü biz iyi olmazsak etrafımızda iyi bir enerji ya da onları iyileştirme konusunda başarılı olamayız. O yüzden de önce şefkati kendimize göstermemiz gerekiyor. Bazen en yakın arkadaşımız, bazen bir aile bireyimiz gibi gerekli telkinleri kendimize yapmak gerekiyor. Ben bunun hem iş hayatında hem de özel hayatında çok büyük faydalarını gördüm ve zor durumlardan bu şekilde çıkmanın çok sayıda da tecrübesini yaşadım. Öz şefkat aslında keşkelerinin olmaması demek bir taraftan da. Çünkü keşke demek yerine o zamanki aklımla, o zamanki koşullarımla cümlesi her zaman insana daha iyi hissettiriyor. Böylece de keşke yerine bir sonraki sefereyi kullanabiliyoruz cümlelerde. Doğru kararın da ben farklı tanımları olduğunu düşünüyorum ama bence yerinde ve gerektiği zaman bizi başarıya götüren kararlar doğru kararlar diyebiliriz. Maalesef bu kararları verirken doğru olup olmadıklarını bilemiyoruz ve bir perspektiften geriye dönüp baktığımızda doğru karar vermişiz diyebiliyoruz. Benim genelde karar alma mekanizmam çok sayıda insana danışmak, insanlardan akıl almak, aklına ve kalbine güvendiğim insanlarla fikirlerimi paylaşıp bu konuda ne düşünüyorsun, sence bunun başka bir yolu olabilir mi vesaire gibi yine daha topluca bir karar almayı çok önemsiyorum. Benim düşünce tarzım aslında elmas gibi. Önce dağılıyor, sonra toparlanıyor. O yüzden bir konuyla ilgili karar alacaksam önce o konuyla ilgili bütün detayları kendimce bilmek, öğrenmek, doğru insanlarla irdelemek istiyorum. Ama tabii ki bir yerde de kararın belli bir vakti oluyor ve aciliyeti oluyor. O yüzden o elması hızlıca toparlayabilmek ve o kararı verebilmek de çok önemli. Ben genelde ekibim çok işinde uzman insanlardan oluştuğu için onlara yetkilendirmeyi de çok önemsiyorum. Karar alırken birinin bir uzmanlık alanı varsa onu en iyi şekilde kullanmayı da çok değerli buluyorum. Başarı bence çok göreceli bir kavramdır. Ee, bir formül veremeyeceğim ama ben benim için tanımından bahsedebilirim. Başarı benim için e, çok sayıda deneyimin birikiminden oluşan, kişiye tatmin veren, haz veren bir e, durumdur, bir olgudur. Bu bazen küçük küçük şeylerin, engellerin aşılması olabilir. Bazen çok büyük bir hedefin gerçekleştirilmesi olabilir. Bazen de uğruna savaştığımız konulara çabamız sayesinde erişmek olabilir. Bence başarının en büyük formülü önce çok büyük bir iddialı bir şeyle başlamak, hedefle başlamak ve o konuda elimizden gelen en büyük çabayı göstermekle hak edildiğini düşünüyorum. Her zaman ekosistemimizin gücünü kullanmak başarıya ulaşma konusunda bence çok kıymetli, çok değerli. Çoğu şeyi kendimiz yapamayız ama etrafımızdan destek alarak ilerleyebiliriz. Bunu unutmamak lazım.
Başarısızlık konusuna gelecek olursak bence benim hayatımda çok sayıda başarısızlık söz konusu ama bir tanesi çok önemlidir, çok farklıdır diye anlatamayacağım. Çok sayıda, e, iş hayatında mesela yanlış markaları lanse etmek, hatta bir tanesini iki tane, iki kere farklı zamanlarda lanse etmek, ikisinde de başarısız olarak tekrar sahadan toplamak gibi tecrübelerim var. Ben bir taraftan çok pozitif olduğum için hep böyle hata yaptım demek yerine Mandela'nın lafı gibi aslında asla kaybetmem, ya kazanırım ya öğrenirim diyorum. O yüzden de başarısızlık hikayelerini başarıya çevirmek çok çok daha kritik ve günümüz dünyasında en gerekli yetkinliklerden bir tanesi. Her şeyi bir öğrenme fırsatı olarak görürsek eğer hem başarısızlıklara adlettiğimiz önem azalır hem de aslında kendimizi daha iyi motive edebiliriz. Benim başarısızlık hikayem diye anlatabileceğim en büyük konular istediğim rollere seçilememek. Kariyerimde bununla birkaç kere karşılaştım. Ya da verdiğim kararların çok güvenerek, çok arkasında durduğum kararların istediğimiz sonuçları getirmemesi gibi çok sayıda tecrübem var. Hata yapmaktan korkmamak lazım. Öyle bir kültürde olduğum için de çok şanslıyım aslında. Önemli olan hatalarımızı öğrenip bir daha tekrarlamamak diye söylüyoruz. O yüzden de çok sayıda başarısızlık hikayesinden bugünlere gelebildim ve bugün olmamda aslında onların da çok önemli payları var diyebilirim. Kariyer yolunda başarılı olmak için bence gözümüzü hep bir sonraki amacımıza dikmemiz lazım. Yani asla olduğumuzda yetinmeyip bir sonra ne yapmak istiyorum, beni ne mutlu eder diye düşünüp onun için efor sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Burada da belirli yetkinlikler ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi kendini çok iyi şekilde ifade edebilmek. E, tabii farkındalıkla başlıyor bu. Ne seni mutlu eder, nasıl bir ortamda olmak istersin, hayattan ne bekliyorsunla başlıyor. Önemli bir soruyu cevaplayarak yola çıkıyoruz. Ama sonrasında bunu çok iyi bir şekilde doğru kişilerle masaya yatırmak, e, dile getirmek bence çok çok önemli. Problem çözme yeteneğiyle aslında biraz rekabetin arasından sıyrılmak gerekiyor. Çünkü çok büyük bir rekabet dünyasında hepimiz iş hayatında farklı roller için savaşıyoruz ya da emek sarf ediyoruz. O yüzden fark yaratan kasımız hangisi ise onu ön plana çıkaracak şekilde onun üzerine odaklanmak, kuvvetli alanımızda odaklanmak, etraftan geri bildirime ya da ileri bildirime açık olmak ve bunlar üzerine çalışmak çok değerli diye düşünüyorum. Özellikle günümüz dünyasında uzmanlaşma çok daha önemli bir hale geldi. Hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsak onun en iyi şekilde A'dan Z'ye derinlemesine olarak biliyor olmak ve hükmediyor olmak bence çok çok kritik özelliklerden bir tanesi. Diğeri de tabii ki bu isteği ve bu cesareti gösterebilmek. O yüzden de bu konuda gerçekten dışa da vurabilmek, ne yapmak istediğimizi, nerelere gitmek istediğimizi diye düşünüyorum.
Kariyer yönetiminde unutmamamız gereken en önemli şey aslında kariyerin uzun soluklu bir maraton olduğu. Yani hızlı koşup çabuk yorulmak değil, sürekli tempoyu arttırmak çok önemli. Bunun için de öncelikle kendimizi çok iyi tanımalıyız. Güçlü kaslarımız, ne yaparsak daha iyi oluruz, bunu bilebilmek çok çok önemli. Bence en önemli diğer konulardan bir tanesi de eğer kendimizi bir maraton koşan bir atlet olarak konumlarsak çok iyi önceliklendirme yapabiliyor olmamız lazım ki önceliklendirme hayatımızın önemli konularından biri. Sürekli önümüze yeni şeyler çıkıyor ve bizim o önceliklendirmeyi yeniden yeniden yapmamız gerekiyor. İkincisi odaklanmak. Bize fark yaratacak alanlardan nasıl odaklanabiliriz? İşlerimize, projelerimize nasıl odaklanabiliriz? Bu çok kıymetli. Üçüncüsü de kendimizi yenilemek ve aslında dinlenebilmek, yani şarj olabilmek. Kimi için bu küçük bir aradır, kimi için belki başka bir şeydir. Bunu bilebiliyor olmak çok önemli. Bence zamandan çok enerjimizi iyi yönetmek çok çok kritik diye düşünüyorum. O enerjiyi neye harcayacağız, ne yapmaya harcayacağız? Bunu bilmek çok kritik. Etrafımızdaki destek mekanizmalarını hayatımıza sokmamız, çünkü kariyer de kişisel bir yolculuk gibi görünse de aslında kolektif bir başarının sonucu. Hepimiz ekiplerimiz kadar güçlüyüz. O yüzden de yola çıktığınız insanları doğru seçmek, onlara destek verirken tek taraflı bir şey de değil, onlardan da destek alabiliyor olmak çok kıymetli. Başarılı insanların, özellikle üst düzey liderlerin ortak özellikleri olarak ben içlerinden yanmalı dediğimiz tutkularını en üst sıraya koyardım. Sonrasında aslında ben benim gözlemlediğim çok cömert oldukları, yani bilgileri paylaşmaktan, deneyimlerini paylaşmaktan çekinmiyor olmaları, ekosisteminin gücünü çok iyi kullanıyor olmaları, bütün paydaş ekosisteminin. Diğer taraftan cesur olmaları, bazen o ilk adımı atan, bazen yapılmayanı yapan profiller olmaları diye düşünüyorum. Bir de her zaman öğrenmeye, gelişime, yeniliklere açık olmak ve meraklı olmak diye özetleyebilirim. Bizim için kariyerimizin kötü gittiğini ve kariyer değişikliği yapmamız gerektiğini nerelerden anlayabiliriz? Benim tavsiyem öncelikle kendi mutluluk barometremizden. Her gün ayaklarımız geri geri mi gidiyor yoksa koşarak mı gidiyor? Yaptığımız iş bize tatmin veriyor mu? Öğrenme çizgimizde neredeyiz? Ne kadar ilerliyoruz? Yerinde mi sayıyoruz? Ne kadardır yerinde sayıyoruz? Bunu deneyimlemek çok kritik. Diğer taraftan bir sonraki adımı görebiliyor muyuz? Yoksa artık tıkanmış ve ışıksız bir yol mu var önümüzde? Bence bu da doğru bir zaman eğer bunu fark ettiysek bir değişiklik yapmak için. Bir de tabii ki hayattaki uzun ideallerimiz ve uzun soluklu ideallerimize hizmet eden yolda mıyız? Yoksa onu değiştirmiştik, şimdi oraya geri dönme zamanı mı diye bence bunları kontrolle karar verebiliriz. Belki bir ekleme olarak beraber çalıştığımız insanlardan ne kadar beslendiğimiz de çok önemli. Belli bir yere geldiğimizde farklı kararlar vermek gerekiyor olabilir. Bu bir yöneticimiz olabilir, takım arkadaşlarımız olabilir. Artık bize bir şey katmayan bir ortamsa orası, değiştirmenin vakti gelmiş olabilir belki.
Önüme özgeçmişler geldiğinde ben en çok aslında o özgeçmişteki farklı deneyimlere ve farklılaşma alanlarına bakıyorum. Çünkü genelde karşımıza çok tek tip, e, özgeçmişler geliyor. İyi okullardan mezun olmuş, çok güzel stajlar yapmış ama biraz önce konuştuğumuz ekstra mili gitme hikayesinde o kişi ne koymuş ortaya, nasıl bir cesaret göstermiş, nasıl farklı alanları deneyimleyip bugün ne yapmak istediğine karar vermiş benim en önem verdiğim konulardan bir tanesi. Tabii ki özgeçmiş kısmını aştıktan sonra da mülakat deneyimi geliyor. Daha çok üst düzey görüşmeler yapmaya başladım son dönemde ama tabii ki yirmi dört yıllık kariyerimde çok sayıda, e, mülakat deneyimine sahibim. Orada da çok, e, genelde şunu anlamaya çalışıyorum. Kişinin, e, karşımda oturan kişinin bana katacağı, şirketime katacağı değerler ve şirketin ona katabileceklerinin ortak noktada buluşup buluşmaması. Bunu çok sayıda soruyla yapıyorum. Bir pazarlamacıyla görüşüyorsan mesela bir marka olsaydın, hangi marka olurdun, neden? Kendini bir şeyle özdeşleşseydin. E, ya da işte bir üst düzey yöneticiyle ilgiliyse bu bir liderlik stilin ve bunu kullandığın bir örnekten örnekler verebilir misin gibi çok sayıda duruma göre adapte edilmiş sorularla karşımdaki kişiyi hem niyet olarak hem potansiyel olarak anlamaya çalışıyorum. Günümüz dünyasında networking'in çok önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü biraz önce kariyer basamaklarını tırmanma konusunda ya da kariyerde yatay olarak da olabilir ilerleme konusunda destek mekanizmalarından bahsettik ve günümüzde de erişimimiz çok fazla kişiye olabiliyor. Ama önemli olan aslında kimin bizim için doğru kişi olduğu, kiminle etkileşimimizin bize bir şeyler katacağına karar vermek gerekiyor. O yüzden de networking hem kariyer basamaklarını ilerletmek hem de olduğumuz alanda derinleşebilmek için çok kritik bir öneme sahip. Ben bunu biraz kind working olarak kurguluyorum. Yani aslında ağ kurmayın, bağ kurun diyorum. Çünkü samimiyetle kurulmuş, daha e, alışveriş ilişkisinin dışında kurulmuş bağların daha güçlü bağlar olduğuna ve birbirimizden bir şey rica ettiğimizde çok daha pozitif geri dönüşleri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de insanlarla olan ilişkilerimde bir çıkar ilişkisi olmasından çok daha samimi ve daha sıcak e, sohbetler üzerine kurulmuş ilişkileri önemsiyorum. Performans yönetiminin kişide bittiğine inanıyorum. Bizim de hani her şirketin kendi süreçleri vardır. Yılda birkaç kez yöneticiyle bir araya gelinir. Ama önemli olan sadece o anlarda değil, diğer anlarda da yaptıklarımızı güzel bir şekilde gösterebilmektir. Bence önemli olan K P I'lerden ve sonuçtan çok oraya giderken hangi eforun gösterildiği, nasıl çabalar gösterildiğidir. Çünkü her zaman başarı söz konusu olmayabilir ama arkasında öyle bir emek, öyle bir yaratıcılık, öyle bir fikir vardır ki bazen onlar da çok katma değer sağlar. Burada bence kişilere düşen her zaman bunu e, varsaymamaları, yani yöneticilerinin ne olduğunu varsaymadan gidip dertlerini hem yöneticilerine hem farklı paydaşlarına anlatmaları. Aslında yani yaptığımız işi sadece yapmakla kalmayıp biraz onun reklamını yapmak, neler yaptığımızı insanlarla paylaşmak, hatta bunu etkileşim halinde yapmak çok kritik diye düşünüyorum.
Öne çıkan konuların da en başında hedef konusunda hemfikir olmak. Bu ulaşılabilir bir hedef mi? Zorlayıcı bir hedef mi? Vakitlice bir hedef mi? Bunlar konusunda yöneticiyle hemfikir olmak. Sonrasında da e, sağlık çek noktaları oluşturmak. Yani doğru yerde miyim? Yeri geldiğinde de destek istemek. Buna ihtiyacım var ilerlemek için. Bu tür konuları çok açık, çok samimi ve çok transparan bir şekilde dile getirmenin önemine inanıyorum. İş hayatının önemli konularından birinin yöneticilerimizi yönetmek olduğunu da düşünüyorum. Bu her seviyede geçerli bir şey. Ben mesela şu an Avrupa Bölge Müdürü'ne raporluyorum. E, iş aslında dünyanın üçte birini yöneten, Türkiye'nin oldukça kendi e, bölgesi içinde atipik bir yerde durduğu bir yönetici profili olarak çizebilirim. O yüzden de yöneticileri iyi yönetmek için bence bir onları iyi e, tanımanız gerekiyor. Sizden beklentilerini çok iyi anlamanız gerekiyor ve hep de o konuda e, onları beslemeniz gerekiyor. Mesela ben kendimi sürekli bir Türkiye savunucusu olarak, ekiplerimin savunucusu olarak, yaptığımız işlerin savunucusu olarak konumluyorum ve hep unutulmaması gereken birkaç konu var ülkeyle ilgili, işimize özel. Hep onları hatırlatarak başlıyorum. Sonrasında da aslında inandığımız şeylerin savunucusu olmak çok kritik ve her bir araya geldiğimizde altını bunun çok kalın bir şekilde çize çize önceliklerimiz doğrultusunda ama limitleyerek beklentileri doğrultusunda aktarabilmek çok kritik. Yani aslında bence yöneticimizi iyi anlamak, ne beklediğini bilmek, karşılığında bizim de ondan ne beklediğimizi çok açık konuşabilmek sağlıklı bir ilişkinin ve güvenin en başlangıç noktası diye düşünüyorum. Benim hayatımda yöneticilerimi yönetmek çok kritik kavramlardan bir tanesi hep oldu, hep de olacak bence. Yöneticilerime nasıl biri olduğumu sorsak pozitif ısrarcı derler. Çünkü hem çok büyük bir pozitiflikle en kötü durumları bile güler yüzle anlatan ama istekleri, yapmak istedikleri ve istedikleri konusunda çok talepkar olduğum dile getirilir diye düşünüyorum. Eskiden kariyerimin başlarında kırılganlık geri bildirimini alırdım. Acaba biraz daha mı sert dursan, biraz daha mı emin olsan diye ama ilerleyen zamanlarda kırılganlığın benim için bir zayıf yön değil, bir kuvvetli yön olduğunu fark ettim. Dolayısıyla her şeyi nezaketle, pozitiflikle anlatabilmenin işime çok sayıda yaradığını gördüm. O yüzden en büyük geri bildirimim buydu diye özetleyebilirim. İşteki ben ve evdeki ben arasında farklılıklar söz konusu. Sonuçta ev benim kendi ortamım, rahatlamak istediğim ortamım. Burada da liderlik ettiğim bir ekip var. Dolayısıyla da ev hayatım oldukça sakin. Ben evde çok vakit geçirmeyi seven biriyim. Tabii ki yeni şeyler keşfetmek vesaire çok heyecanlı ama ben mesela bıraksanız günlerce evden çıkmadan kendimi oyalayabilirim, geliştirebilirim. Benim için ev çok güzel ve huzurlu bir ortam olması lazım. Genelde ailece kaliteli zaman geçirmeye özen gösteriyoruz. Çünkü bir arada geçirdiğimiz zamanlar kısıtlı oluyor. Kızım okulda olduğu için, eşim işte ya da seyahatte olabildiği için. Ailece yaptığımız şeyler beraber film izlemek, yemek yemek, sohbet etmek gibi aslında çok oldukça olağan şeyler ama bundan keyif alıyoruz. Çok güzel seyahatlere gidiyoruz.
Yine istek listemizdeki listeye göre ilerleyerek beraber geçirdiğimiz vakti keyifli geçirmeye çalışıyoruz. Onun dışında bence bir yöneticinin hem ruhsal olarak zinde kalması hem de bedensel olarak zinde kalması çok önemli. Ben de kendimi bedensel olarak pilatesle zinde tutuyorum. Çok başka bir sporla aram yok. Hatta en büyük esprisi eşimin Sinem ve sporun ortak noktası S harfi, baş harfleri der. O yüzden pilatesi hayatıma soktum ve onunla devam ediyorum. E, ruhsal olarak da kendimi işte sanat aktiviteleriyle, yeni yerleri keşfetmekle, kitap okumakla geçiriyorum. İş hayatı ile ilgili çok e, tavsiye edebileceğim üç tane kitap var. Bir tanesi Jim Collins'in aslında İyiden Mükemmele Şirket isimli kitabı. E, ondan çok faydalanıyorum. İkincisi Charles Handy'nin Second Curve diye kendinizi nasıl yeniden yaratabilirsiniz, E, bir boşluk anına geldiğinizde nasıl tekrar küllerinizden doğabilirsiniz onu anlatan bir kitap. Üçüncüsü de yine tam Türkçe'ye çevrilmeyen Hudgens ve Storm'un Regenerative Leadership kitabı. Bunları tavsiye ederim herkese okumaları için. E, film tavsiyesi verecek olursam da yine liderlik ve yöneticilikle ilgili Al Pacino'nun Kazanma Hırsı benim çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Ve Nick Nolte'nin Dingin Savaşçısı. O da aslında varılan yer kadar yolculuğun da çok kıymetli olduğunu anlatan çok sevdiğim filmlerdendir. Yaşadım demek için aslında çok anlamlı deneyimler yaşamak, insanlarla samimi sıcak bağlar kurmak, sevdiklerimizle tabii ki ve de güzel anılar biriktirmek gerek diye düşünüyorum. Bence insanın hayatındaki anlamı bulması çok kritik ve nasıl daha anlamlı bir hayat yaşayabiliriz? Varoluş amacımızı keşfederek bu dünyada nasıl bir fark yaratmak istiyoruz? Bunu keşfederek ve o konuda üzerimize düşeni yaparak daha anlamlı bir hayata sahip olabiliriz. Bütün izleyicilerimize bir tane tavsiye verecek olsaydım, aslında iki tane tavsiye verecek olsaydım, bir tanesi niyet, gayret, kısmet üçlüsü olurdu. Ben her zaman şuna inanıyorum. Önce çok büyük hedefler koyarak başlamalı insan hayata. Bu niyet kısmı oluyor. Sonrasında gayret geliyor. Yani ne yapmak istiyorsak yapalım, elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor. Üçüncüsü de ne yaparsak yapalım, aslında şans faktörünü unutmamak gerekiyor. Bu da biraz kısmet hikayesi. Çünkü bazı şeyleri değiştirebiliriz, bazı şeylerin de başımıza geleceğini ve şans olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Eğer bu üçlüyü yapabilirsek çok huzurlu bir şekilde ilerleyebiliriz. Diğeri de yine bir üçlü bence. Pozitiflik, tevazu ve nezaketten asla ödün vermemek gerektiğine inanıyorum. Hem iyi bir insan olabilmek için hem iyi bir profesyonel olabilmek için bunu ön şart görüyorum.
inspirationHALL'a konuk olmayı kabul ettim çünkü öncesindeki referansları çok kuvvetliydi ve sonrasında ne kadar özenli, ne kadar çok çaba gösterilen bir proje olduğunu farkına vardım ve bu projeyi gönülden desteklemek istedim. Çok da keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Benim için çok güzel bir süreç oldu. Hem kendimle ilgili şeyleri bir kez daha keşfettiğim, hem dile getirdiğim, hem de çok keyifli, çok neşeli zaman geçirdiğim bir süreçti diyebilirim.